Ah, ayda ne oldu lan bu televizyona?
Aa, ben hiç anlamıyorum bu televizyondan Rıfkı.
Ya televizyonla alakası yok. Yayın gitti.
Nereye gitti?
Komşuya gitti biraz da onlar seyretsinler diye. Yahu yayın kesildi. Ulan o kadar para veriyoruz, aldığımız hizmete bak. Ver şimdi sen.
Ne yapacağım?
Şunlara bir telefon edeyim de zılgıtı yesinler görsünler. Zaten araya araya telefonlarını ezbere biliyorum. Alo?
Televizyon yayıncılığındaki en büyük platforma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Üyemiz iseniz bire, üyemiz değilseniz ikiye basın.
Yok, üyeniz, üyenizim, üyenizim bire basıyorum o zaman. Alo?
Bilgi için bire, spor için ikiye, sinema için üçe.
O sinemayla işimiz yok. Ben bilgi almak istiyorum. Sporla da alakalı ben bire basıyorum. Bir... Alo?
Ödemelerinizle ilgili bilgi almak için bire, ödemelerinizle ilgisi olmayan bilgi için ikiye, öylesine bilgi için üçe.
Ben öyle öylesine bilgi geleceğim. Ben çünkü üç, üç. Alo?
Ben ödedim diyorsanız bire, ben ödemedim diyorsanız ikiye, Hasan ödemedi diyorsanız üçe, Hasan kim diyorsanız dörde basın.
Ya. Aa, Hasan kim? Nereden çıktı şimdi bu Hasan diyorum ben. Şimdi nereden çıktı diyorum. Dörde basıyorum. Alo?
Yayınlarımızı beğeniyorsanız bire, fena değil diyorsanız ikiye, orta karar diyorsanız üçe, kötü diyorsanız dörde, kararsızsanız beşe basın.
Yok, kararlıyım ben, dörde basıyorum şimdi. Dörde basıyorum çünkü kötü diyorum. Alo?
Acaba yayınlarınızı iyi anlamadım, sorun bende diyorsanız bire, bende bir sorun yok, sorun sizde diyorsanız ikiye, sorunun birazı bende, birazı sende diyorsanız üçe, hatasız kul olmaz diyorsanız dörde,
Sen ne diyorsun diyorum ben. Kaça basacağımı unuttum. Şöyle rastgele bir ikiye basıyorum. Alo?
hata benim, affedersiniz diyorsanız bire, yanıldığınızı kabul ediyorsanız ikiye, ben zaten hep böyleyim, kimse bana bir şey beğendiremez diyorsanız üçe,
Ee, niye? Aa, ben şeyin teki mi oldum şimdi yani? Tamam. İkiye basıyorum. Hadi bakayım ikiye basıyorum. Ben... Alo?
ben manyağım diyorsanız bire, siz manyaksınız diyorsanız ikiye, ortada bir manyak var ama kim diyorsanız üçe basın.
Evet. Ben ortada bir manyak var diyorum. Üçe, üçe basıyorum ortada. Alo?
Siz eğer kendinizdeyseniz bire, evinizdeyseniz ikiye, annenizdeyseniz üçe, nerede olduğunuzu bilmiyorsanız dörde.
Evet. Nerede olduğumu niye bilmiyorum ulan? Ben e, kendimdeyim. İki. Alo?
Psikolojik yardıma ihtiyacım var diyorsanız bire.
Bir, bir.
Yayınlarınız güzel, benim psikolojik problemlerim var diyorsanız ikiye. Deli bir tane olsa balla, börekle beslerim diyorsanız üçe. Biz zaten ailecek deliyiz diyorsanız dörde.
Biz ailecek deliyiz, var mı lan? Aa, var mı? Ah, ailece delirdik. Geleceğiz biraz sonra. Alo?
Mazhar Osman'ın yerini öğrenmek için bire.
Tamam.
Darüşşafaka'yı arıyorsanız ikiye.
E?
Darüleceze'ye bağlanmak istiyorsanız üçe basın.
A, bağla anasını satayım. Mazhar Osman'a bağla.
Siz bu yaşadığınızı yaşam sanıyorsanız bire. Artık yaşamak istemiyorum diyorsanız ikiye.
Evet.
Her canlı ölümü tadacaktır diyorsanız üçe.
Evet.
Karacaahmet'ten yer ayırtmak istiyorsanız dörde.
Ay.
Zincirlikuyu'yla görüşmek istiyorsanız beşe basın.
Ulan karı beni öldürdü gömdü. <laughs> Anasını satayım, Karacaahmet'e basıyorum. Alo Karacaahmet, alo.
Cenazem yakılsın diyorsanız bire. Cesedime makyaj yapılsın diyorsanız ikiye. Benim p***ıma pamuk tıkamayın diyorsanız üçe. Ölürsem kabrime gelme diyorsanız dörde. Ana menüye dönmek için sıfıra basınız.
Ya, a, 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 ana, men, ana menüye öyle mi? Tabii. Önce pamuğu tıkacağım, sonra senin ananı menü, senin ta ananı menünü, senin ana menünü.
Rıfkı, demin televizyondan aradılar.
Bak. Evet.
Ben de Rıfkı Bey yok, gelince arayın dedim, kapattım.
İyi demişim. Parayı ödemedim, borcu yatırmadım da onun için arıyorlar. Önemli değil. Al. Alo? Heh, onlar arıyor hep. Ha, borcu mu? Şimdi ödeyecek misin diye soruyorsanız bire. Ödeme ihtimalin yok mu diyorsanız ikiye. Ne zaman ödeyeceksin diyorsanız üçe. Hiç ödemeyeceğim diyorum ben dörde. Böyle şey olur mu, sana haciz getiririz diyorsanız beşe. Ulan bunun haciz edecek malı yok, bu ne biçim adam diyorsanız altıya. Yahu biz vatandaşı keriz yerine koymayalım, adam gibi yayın yapalım diyorsanız yediye. Pamuk tıkamak istiyorsanız sekize <laughs> basacaksınız. <laughs> İşte öyle basılmaz, böyle basılır. <laughs> Hadi bakalım haydi.